Oh, yine sabah olmuş. Neyse ben de gideyim bari elimi yüzümü falan yıkayayım. Tuvalete gideyim. Ah, tamam rahatladım. Biraz da elimi yüzümü yıkayayım şöyle. Hmm, çok güzel. Üf, bu su yine mi şey akıyor ya? Babam yine kesin faturaları ödemedi. Baba yine bugün kahvaltıda sadece bir tane zeytin var değil mi her zamanki gibi? Bir de bir tane muz.
Evet ya, ne olsun? Mis gibi kahvaltı işte.
Mis gibi.
Evet.
Baba bunun neresi mis gibi sana bir sorabilir miyim?
Mis gibi vallahi yani. Sen yemeyeceksen ben yiyeyim.
Al ye ya. Git beni de ye.
Ay ya Allah'ım, şu çocuk var ya.
Ben biraz yatacağım ya. Beni ilgilendirmiyor. Ne güzel rüyamda zengin çocuktum ya. Üf, senin yüzüne tüküreyim senin. Puh. Ha. Bugün çok güzel bir gün. Yine sabah olmuş anlaşılan. Ya dur bir dakika, ben de bari elimi yüzümü yıkayayım. Var ya tam zengin tuvalet. Hatta birazcık duş alayım şöyle. Hatta suyu da bilerek açık bıraksam. Yok açık bırakmayayım ya, şimdi şey olmasın. Aslında zenginiz ama bilmiyorum yani. Babam yine öder parayı yani. Hatta o kadar zenginiz ki biz neredeyse dünyanın en zenginleri listesinde birinciyiz ya. Üf. Şurada da biraz yıkanayım. Oh. Suyu da açık bıraktım buradakine. Şöyle tamam, kıyafet bu iyi ya. Baba! Ya şu asansörde neden iki kişi alıyor? Neden altı kişi değil ya? Neden parayı kıymadın baba ya? Baba!
A- alırız alırız.
Aa sen nereden duydun? İşitme cihazından mı yukarıya en pahalısından taktırdın?
Evet ya, çok pahalıydı.
Aynen, ben de biraz bilgisayarda arkadaşlarımla oynayacağım ya. Bu arada ee, kahvaltıda havyar var değil mi?
Oyna oyna. Var var.
Tamam, havyarsız biliyorsun ki kahvaltı edemem.
Evet, ben de.
Bu arada ben bugün okula gitmeyeceğim. Ee, bugün biraz daha baba parası yemek istiyorum.
Tabii ki de.
Tamam neyse. Biraz şöyle milletin bilgisayarına. Ha baba bu arada beni polise şikayet ettiler. Polis de bin dolar istiyor. Verir misin hemen?
Veririm ya. Bin dolar ne ki?
Heh okey. O zaman birkaç kişiyi daha ekleyebilirim. Of! Yine bu evi de ben temizleyeyim. Her şeyi ben yapayım. Var ya ben de gıcıklığına bugün işe gitmeyeceğim. Ama babama bunu söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum.
Çünkü söylersem geçen yaptığı gibi beni yine işe zorla gönderecek, tehditler falan edecek. Neyse şöyle şurayı da temizleyeyim. Baba ben bugün işe gitmek istemiyorum.
Ne diyorsun oğlum sen?
E gitmeyeceğim, sen git ya bir kere de işe. Senin görevin bu.
Oğlum seni polise veririm oğlum.
Ya ne polisi ya? Ben veririm seni.
Polise veririm.
Iı, tamam ben kaçıyorum.
Nereye?
Allah.
Şuna bak.
Baba.
Efendim çocuğum.
Babacığım şimdi senden bir şey isteyeceğim. Bizim işçilerimiz çalışıyor mu?
Çalışıyor.
İyi o zaman şoföre söyle benim biraz gezdirsin şehirde, okey.
Tabii oğlum, söylüyorum hemen.
Yalnız ee, şunu da söyle. O çok öksürüyor, gitsin bir tedavisini bulsun bu hastalığın. Korona olmuş, git parayı ver de koronası geçsin.
Tamam. Hasan bizim canı gezdirsene ya.
Gezdiririm de ben koronayım, hatırlamıyor musunuz? Hastanede yatıyorum. <coughs>
Aman ya, ben sana para veririm, iyileşirsin.
Hop, çabuk iyileştim ben. Top gibiyim. Koşuyorum hemen.
İyi tamam hadi canı gezdir.
Hemen. Baba ne dedi ne dedi?
Ben
Ona babam ışınlandı.
Abi ya.
Çiçek, çiçek var, ister misiniz abla?
Fakiriz çok
Ee, üç lira. üç lira çiçeklerimiz var.
fazla.
Çok güzel. Orijinal ta Isparta'dan geldi.
Çek abi.
Abi ister misin gül? Abi.
Fakirler ya. <laughs> Fakir.
Abi bizimle doğru konuş. Bu gülü ağzına sokarım senin.
Çok da göreyim ben çocuğa bak ya.
Ben kavgacı çocuğuyum, tamam mı? Gel buraya. Ara... Dur bir dakika. Ömer sende muz var mı? Arabasını motoruna sokalım. Arabası çalışmasın.
Yok.
Fakirler ya.
Yok mu? <laughs> Abi.
Fakirler, fakirler. Ulan sizin on euronuz bile yoktur be.
Ne on lirası be bize?
Aa, niye vuruyorsun? Aa.
Ne vuruyorsun?
Fakire bak hemen.
Aa. <laughs> Niye vurdun?
Git şuradan. Git şuradan. Pislik.
Niye vuruyorsun?
Fakirler ya, cüceler.
Yürü git inşallah bir gün
Fakirler.
Git şuradan.
fakir olur.
Gel, gel buraya. Gel buraya. Döveceğim seni. Ağzını burnunu kıracağım seni. Gel buraya. Ağzını burnunu kıracağım.
Hemen
Of ya, ders de bitti.
Ya, o
Ana şuradaki fakirlere bak ne yapıyorlar. <laughs>
on sekiz yaşıma geldim hala şeyim yok ya. Hiç mi?
Ya benim de.
Hala parasızım ya.
Amca, amca.
Param yok. Ne var?
Fakirler.
Ya ya daha velet ya.
Parasızlar. Lan baksanıza daha giyecek ayakkabınız bile yok.
Velet.
Çıplak ayakla dolaşıyorsunuz ikiniz de.
<laughs>
Zaten sen hiç kastetmiyorum. Ten rengine bak. Bembeyaz şey gibi.
Garip.
<laughs> Hiçbir şey yememezlikten çocuk beyaz olmuş. Iy, saçları bitli bitli. Iy. Lan koskoca adamsınız. Lan, lan üstünüzde sizin bir euro bile mi yok lan? Hayır, bir insanda bir euro olma, yani bin euro da olmazsa. Hadi bari üç bin euro da olmazsa. Yani buna ben adam demem bu kişilere. Adam mısınız lan siz?
Gel buraya.
Kaçmayın buraya. Kaçmayın, gelin buraya. Daha bitmedi söyleyeceklerim.
Kardeşim biz fakiriz ama gönlümüz zengin.
Lan senin gönlün de fakir ulan. Senin gönlünü satın alırım ben.
Gel buraya.
Ben kaç tane fakirin gönlünü satın aldım sen biliyor musun?
Seni öldürürüm oğlum.
Hepsi de çok ucuzcu. bir liraya satın aldım lan.
Seni döverim ben.
Senin gönlün de fakir. Ben görüşte anladım. Her tarafı fakir ulan senin.
Seni döverim oğlum.
Şımarık çocuk. Şımarık çocuk. Şımarıksın.
Nereye şımarık lan? Sen git kendine bak. Neyse hadi ben gidiyorum. Bay bay, siz şu tiplerinize bakın ya fakirler.
Dur dur, sana bir şey söyleyeceğim.
Aa, silah çıkardı. Kaç kaç kaç.
Fakiriz ama silahımız da var yani.
Sen şimdi görürsün, ben şimdi sana ne yapacağım.
Gel lan buraya.
Lan siz bizim zengin çocuğumuza laf mı ettiniz? Silah mı çıkarttınız? Gel lan buraya. Hepinizi geberteceğim. Alayını tararım oğlum ben senin.
Aa, seninki kurustaki olduğunu anladım.
Aa!
Aa, vurdum bunu. İyi oldu sana. Neredesin sen? Seni de vuracağım. Gel buraya. Seni vuracağım. Gel buraya. Boyum çok kısa. Lan arkadaşın öldü.
Kardeşim.
Sen, sıra sende.
Kardeşim yardım et.
Edemeyeceğim.
Lan bana bakın lan. Neyse dur bir dakika, buna biraz daha sıkayım. Bunun üstünde.
Her yere
Lan siz kaşındınız. Ben eski boksörüm lan. Sizi silahla da dövemem. Oğlum ben sizi silahsız da döverim oğlum. Ben eski boksörüm.
Aa!
Dur bir dakika, ben bunu da döveceğim ulan. Buna çok gıcık oldum. Bana bakın. Bir daha bizim çocukları bulaşırsanız sizi öldürürüm. Zaten bu öldü manyak.
Yaptı beni ezik.
Ezecek sana benzer salak. Hadi ben gidiyorum. Adios. Evet sayın seyirciler. Ee, bugün iki tane fakir bir insan öldü. Birincisi Fahrettin Fakir. İkincisinin adı da Fakirin Fakiri'di. Ve bu arkadaşlar tam tamına bir salise önce öldüler. Ve Allah rahmet eylesin onlara ilk başta. İnşallah hortlamazlar. Bilmiyorum. Hortlarlar mı diye. Biz bu videoyu arkadaşlar, şimdi şaka bir yana ama biz bu videoyu fakirler ve zenginlerin hayatı, yani onların ikisinin de hayatı için şey yaptık. Hani bir fakirlerin hayatını yaptık, bir de zenginlerin hayatını yaptık. Ve bunda e, bu roleplay'e gelen arkadaşlarım için de onlar için ayrı teşekkür ediyorum. Erk ve Ömer, yanıma gelebilir misiniz?
Heh, tamam. Arkadaşlar eee, sizlere çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu roleplay'de özellikle Erk, sana daha çok teşekkür ediyorum. Dibime girmezsen sevinirim.
Eyvallah.
Aynen. Çünkü bütün kılıkları sen de hani şey yaptık. Kılık değiştirdik falan.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet, erkek kanalında ben şey yaparım. Neyse.
Arkadaşlar Can açıklamaya koyacak linki.
Aynen ko- koyarım ben açıklama, merak etme de. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Hepinize bay bay.
Bye. Görüşürüz.